Yunus Emre'nin görüşleri hangisiyle özetlenebilir? Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Zulüm ile abad olanın akıbeti berbat olur ve dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Yunus Emre tıpkı Mevlana, tıpkı Hacı Bektaş-ı Veli, Hacı Bayram-ı Veli gibi düşünürlerde olduğu gibi ilahi aşkla yanıp tutuşan bir düşünürümüzdür arkadaşlar. Bakın, insanları insan yapan şey birbirlerini sevmeleri, bu yolla da Tanrı'yı sevmeleridir diyor. Yani yaradılanı Yaradan'dan ötürü sevmek gerekir der Yunus Emre. Cevabımız C seçeneği olur. Orta Çağ'da egemen olan Hristiyan felsefesine göre bu dünya bir amaç değil, insanın kurtuluşu için bir araçtır. İnsan dünyaya ilk günahla gelmiştir. Bundan kurtulması, böylece ölümsüzlüğe ulaşması gereklidir. Bu dünyanın rolü insanı öte dünyaya hazırlamaktır. Orta Çağ Hristiyanlık felsefesinin hangi özelliğinin vurgulandığı bizlere soruluyor. İnancın bilgiye dayanması, felsefenin akıl ile temellendirilmesi, inancın ibadetlerle desteklenmesi, insanlara düşüncelerinden dolayı baskı yapılması ve amacın ahiret yaşamı olduğu fikrinin benimsenmesi, bir ilahi din olduğu için Hristiyanlık bu dünyayı gelip geçici, asıl dünyayı ahiret olarak görür ve bu dünyada insanın rolü kendisini öte dünyaya yani ahirete hazırlamaktır diyor. Yani burada amacın ahiret hayatı olduğunu görmekteyiz. Cevabımız E seçeneği olur. Mevlana bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Gerçekte var olan tek töz Tanrı'dır. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler Tanrı'nın yeryüzündeki yansımalarıdır. Tanrı her şeyi kendini tanıtmak, bildirmek için yaratmıştır. Bu nedenle tüm yaratılanları yaratılandan ötürü hoş görmek gerekir. Tanrı'nın insana değer verdiğini, Tanrı'ya sezgiyle ulaşılabileceğini, Tanrı'dan bir parça olan her varlığın Tanrı adına sevilmesini, Tanrı'nın bilgisiyle aydınlanan kişinin ahlaklı olacağını ve Tanrı'ya ulaşmak için çileci bir yaşam sürülmesi gerektiğini. Sevgili arkadaşlar, İnsanlar, hayvanlar, bitkiler Tanrı'nın yansımasıdır diyor Mevlana. Yani Tanrı'dan bir parça taşıdığımızı söylüyor. Bu yüzden de Tanrı tarafından yaratılanları Tanrı'nın hatırına sevmek gerekir diyor. Yani Tanrı'dan bir parça olan her varlığın Tanrı adına sevilmesi gerektiğini savunuyor Mevlana. Cevabımız da bundan ötürü C seçeneği oluyor.
Buna göre İbni Haldun'la ilgili hangisi söylenebilir? A'da yaşadığı dönemin özelliklerini yapıtlarına yansıtmıştır. B'de pek çok bilim dalıyla aynı anda ilgilenmiştir. C'de bilimsel görüşünde nesnel tutumdan uzak durmuştur. D'de felsefeye eleştirellik kimliğini kazandırmıştır. E'de ise çağdaşlarından farklı konulara ilgi duymuştur. Özellikle son dönemlerde çok fazla duyduğumuz bir cümlenin de İbni Haldun tarafından söylendiği kabul edilmektedir. Coğrafya kaderdir sözü aslında doğru bir söz. İbni Haldun sadece bir sosyolog ve bir filozof değildir. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, siyaset alanı üzerine, tarih alanı üzerine de çalışmalarda bulunmuştur. Yani pek çok bilim dalıyla aynı anda ilgilendiğini görüyoruz filozofumuzun. Cevabımız B seçeneği oluyor. Farabi'nin yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. A'da mutluluk ancak hazların terk edilmesiyle olanaklı hale gelir. Mesela burada e, hazları terk etmekten söz etmiyor Farabi. Hiç kimse bilerek kötülük yapmaz, kötülüğün temelinde bilgi eksikliği olduğunu savunan Sokrat'a ait bir cümledir. Yine bilgi erdemlerin başıdır diyen Sokrat'tır. Tanrı'nın koymuş olduğu yasalar akıl ile kavranabilir de demiyor arkadaşlar. Bakın, ahlak yasaları Tanrı'dan kaynaklanır Farabi'ye göre. Ve bu yasaların, ilkelerin bilgisine uygun davranmak insana mutluluğu sağlar diyor. Yani Tanrı'nın yasalarına uyarsak mutlu olacağımızı söylüyor filozofumuz. Bu yüzden de cevabımız D oluyor. Augustinus bu görüşleriyle hangisini eleştirmektedir? Augustinus'a göre her şeyin Tanrı'dan geldiğini ve Tanrı'nın bir parçası olduğunu düşünmek saçmalıktır. Eğer her şey Tanrı'nın parçası olsaydı yere bastığımızda Tanrı'yı ezdiğimizi ya da bir hayvan öldürdüğümüzde Tanrı'nın bir parçasını öldürdüğümüzü iddia edebilirdik. A'da günah çıkarılması inancını, C'de ateizm inancını, ateizm Tanrı yoktur demektir. D'de deizm inancını, deizmde Tanrı evreni yaratmıştır ama yarattıktan sonra artık evrenin işleyişine karışmamaktadır diyen görüştür. Teizm ise tanrıcılıktır. Bakın hangisini eleştiriyor? Evrendeki her şeyde Tanrı'nın bir parçası vardır diyen panteizm görüşünü eleştiriyor. Panteizm tüm tanrıcılık, Tanrı eşittir evren demektir. Cevap B olur.
İbn Rüşd bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Sevgili arkadaşlar bakın, felsefe ve dini süt kardeşe benzetir İbn Rüşd. Aynı yolun yolcusudur der. Aynı hakikat felsefede bilimsel bir tarzda dile getirilirken dinde hitabet yoluyla gerçekleşir der. Yani din ve felsefenin gerçeklere farklı yöntemlerle ulaşmasını söylüyor İbn Rüşd. Bu da cevabımızı B yapıyor. Anselmus ilk günahın bütün nesiller boyu sürdüğü düşüncesini kabul eder. Tanrı insanları bu ilk günahtan kurtulmak için insan biçimine girmiş Hazreti İsa ve bütün insanları ilk günahtan kurtarmak için çarmıha gerilmiştir. Anselmus bu görüşleriyle hangisini vurgulamaktadır? İnancın akıldan öncelikli olduğunu, insanların günahkar olarak doğduğunu, kilisenin günahları affetme yetkisinin olduğunu, ahirete inanılması gerektiğini ve Tanrı'nın merhametli olduğunu. Arkadaşlar Hristiyanlıkta ilk günah öğretisi söz konusudur. Yani Hazreti Adem ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'in Tanrı'nın yasağını çiğnemesiyle birlikte bütün doğanların günahkar dünyaya geldiğini savunmaktadır Hristiyanlık. Bakın dikkat ederseniz de zaten burada diyor ki Tanrı da insanları bu günahtan kurtarmak için Hazreti İsa'yı çarmıha germiştir. Yani insanların günahkar olarak dünyaya geldiğini savunuyor. Cevabımız B oluyor. Parçada görüşlerine yer verilen filozof soruyor. Kesin şüphe edilemeyen gerçek bir bilgi olabilir mi? O bu şüphelerinden çok rahatsız olur. Şüphelerinden akıl yoluyla kurtulamaz. Akıl şüpheleri sona erdiremediği gibi kesin bilgiyi de vermez. O şüphelerinden kurtulmanın yolunu arar ve Tanrı'nın insanın kalbine bağışladığı doğal bir ışıkla olacağını kabul eder. İbn Sina, İbn Rüşd, İbn Haldun, Farabi ve Gazali. Doğal bir ışık sezgidir, kalp gözüdür değerli arkadaşlar. Bu kişi de Gazali'dir. Gazali akıl ve duyumlara güvenilemeyeceğini, hakikat için Allah'ın insanlara bahşettiği kalp gözü ile olayları görmek gerektiğini savunur. Buradaki ışık, kalp gözü ve mistik bir sezgi kavrayıştır. Cevap E olur. Farabi'nin yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Farabi varlığı ikiye ayırır. Biri özü bakımından varlığı zorunlu olmayan olanaklı varlıktır. Diğeri de özü bakımından varlığı zorunlu olan zorunlu varlıktır. Zorunlu varlık Tanrı'dır. O var olmak için bir nedene ya da başka bir varlığa gereksinim duymaz. Kendi kendinin nedenidir. Olanaklı varlık ise bir nedene dayanır. Bütün bu olanaklı varlıklar bir ilk nedene geri götürülebilir, bu neden de Tanrı'dır. Madde ve ruh birbirinden bağımsız iki cevherdir. Fakat bunu savunan Farabi değil, daha çok Descartes'tir.
Tüm varlıklar Yaradan'dan ötürü sevilmelidir diyen Yunus Emre'ler Mevlana'lardır. Evrene bir düzen ve amaçlılığın hakim olmasından bahsetmiyor burada Farabi. Ya da evrenle insan varlığının yapısı aynıdır da demiyor. İki tür varlıktan bahsediyor. Tanrı aklen, mantıken zorunlu olarak var olmak durumundadır der Farabi. Tanrı dışındaki bütün varlıklar mümkün varlıklardır ve bu varlıkların olma ihtimali varsa olmama ihtimali de vardır. Tanrı kendi kendisinin sebebidir. Kendisinin var olabilmesi için başka hiçbir sebebe ihtiyaç yok iken zorunlu varlıklar ise sevgili arkadaş, e, olanaklı varlıklar ise kaynağını Tanrı'dan alır. Yani tüm varlıklar var olmalarını Tanrı'ya borçludur. Tanrı olmazsa eğer mümkün varlıklar da olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız D olur. Parçaya dayanarak Anselmus'un düşünceleri için hangisi söylenemez? İnanmak için anlamı, anlamaya çalışıyorum değil de anlamak için inanıyorum tavrının başlatıcısıdır. İnanç akıl ilişkisi söz konusu olduğunda akıl karşısında inanç ya da imana, bilgi karşısında otoriteye öncelik vermiştir. Augustinus'un anlamak için inanıyorum önermesini almış, inancı akılla temellendirmeye çalışmıştır. Sevgili arkadaşlar, anlamak için inanmak ifadesi zaten felsefesini dine dayandırdığını gösterir Anselmus'un. İman konusunu zaten açıklıyor burada kendisi. İnancı akıldan öncelikli görüyor. Çünkü akıl karşısında bakın imana öncelik veriyor. Bilgi karşısında da otoriteye öncelik veriyor. Dini görüşlerinde aklı kullandığı, evet akılla temellendiriyor çünkü imanı. Ama burada din ve ahlak ilişkisinden bahsetmiyor. Mesela iyiden, erdemden, vicdandan, mutluluktan söz etmiyor Saint Anselmus. Bundan ötürü E seçeneğine ulaşamıyoruz. Mevlana bu sözleriyle hangisini belirtmemiştir? Sevgili arkadaşlar, mesela affedici olunmadan bahsediyor. Başkalarının kusurlarını örtmede gece gibi ol ifadesinden affediciliğe değinildiğini görüyoruz. Bunun dışında değerli öğrenci arkadaşlarım, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Bakın, kibir, büyüklenmek, böbürlenmekten kaçınması gerektiğine değinilmiş. Yine ikiyüzlülükten kaçınıp dürüst olmasını da e, insana burada tavsiye ediyor. Çünkü ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol ifadesi dürüstlüktür. Öfkelerin yenilmesinden de bahsediyor. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol diyor. Ama bu şiirde, bu sözlerde tüm varlıkların Allah için sevilmesi gerektiğinden söz etmiyor Mevlana Celaleddin Rumi. Bu yüzden de E seçeneğine ulaşamıyoruz.